Yok evde.
Sen benim robot süpürgemden ne istedin ya? Meryem.
Ben açıklamamı yaptım Elif abla orada.
<laughs> O robot süpürgeyi alıp bu hafta sana geliyorum. Biz kahvelerimizi su bardağında içerken. <laughs>
Elif öyle diyorsun ama benim ufaklığın tırnak makasını bile getirdiğini unutuyorsun yani.
Vallahi ya. Var ya.
Hayır. Senin yine robot süpürgen, senin tırnak makasın, benim pamuklarım. Bunlar yayınlara verilmedi ama benim pamuklarımın getirildiğini kimse görmedi yani. Ablalarım, abilerim.
<laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya ben sanıyorum ki evimde çok az eşya var. Yani maşallah hepsini yığdınız ortaya. Hayatım ne yapsam bilmiyorum yani. Ben size dedim giderken onları da götürün diye.
Bana <laughs> biz Togemler değiliz. Sen git tırnak makasını Togemlere bağışla Yasemin abla.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Doğru söylüyorsun değil mi?
Aynen.
Fazlası zarar.
Meryem, sana parti kur oy verelim yazmışlar.
Doğru.
Evet, çok sağ olsunlar. Çok güzel yorumlar aldım. Çok güzel mesajlar aldım. Azerbaycan'dan, Fransa'dan. Gerçekten hani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok hani insanlara geçmişiz yani grup olarak. Bir kez daha neyi anladım biliyor musunuz? Seyirci gözünün ne kadar önemli olduğunu anladım.
Evet evet. Aynen çok güzel mesajlar ben de aldım kendi adıma. Çok da memnun oldum yani.
Mesela Elif abla başta biraz tökezledi ama sonda herkes onun da hayranı oldu.
İnsanların
Onu da anladılar.
<laughs> Evet, Elif Hanım'ın malikanesinde ne güldük ama ne eğlendik değil mi?
Tabii canım, bizim haftamızın rengiydi Elif abla.
<laughs>
Evet evet doğru söylüyorsun ama insanlar tarafından sevilmek çok güzel bir şey değil mi?
Evet evet ya.
Bir de Yasemin abla, insanların seni gerçekten doğru anlaması, hani o aralarda 500 tane yorum varsa 2 kişi yani, anladın mı ne demek istediğimi? O yüzden yani insanlar gerçekten anlatılmak isteneni çok güzel anlıyor.
Evet.
Ben bunu gerçekten çok iyi anladım Yasemin abla.
Evet. Ya zaten şimdi dışarıda seyirci sadece ekrandakileri görüyor. Biz bir de ekran arkasında birçok şey yaşadığımız için ama öyle olmasına rağmen seyirci yine de seçebiliyor her şeyi diye düşünüyorum ben.
Aynen. Kesinlikle. Ve bu çekimin sadece ekranda görünen kısmı 2 saat. Biz sabah 8, akşam 8, 12 saat geçirdik haftanın 5 günü.
Evet doğru söylüyorsun.
Yani bu süreçte hani birbirimize dertleştik, anılarımızı anlattık, dertlerimizi anlattık.
Evet çok güzel şeyler paylaştık ama gerçekten öyle. Benim için çok güzel günlerdi hepsi.
Yani kendi adıma sosyalleşmeyi çok özlemiştim ve üstüne çok iyi geldi. Yani bilmiyorum ama ben çok mutluyum yani her şeyden.
Ben de. Çok güzel konular yaptık.
Ben de ben de. Her şeye rağmen.
<laughs>
Evet. <laughs>
Televizyonun acayip bir gücü var ya. Hiç aklına gelmeyen insanlar geliyor buluyor seni.
Aynen, kesinlikle. Senin öğrencilerinden biri bulmuştu değil mi seni Elif abla?
Evet, ben bir dönem öğretmenlik yaptığım zamanlardan bir öğrencim buldu. Bak onu aşırı sevindim yani. Acayip mutlu oldum.
Aynen öyle.
Yasemin seni yaşam koçu olarak, Meryem seni de <laughs> organik ürünler satmanı öneriyorum. <laughs> Kendime ne öneriyorum vallahi bilmiyorum.
Ya ben şimdi
Ben de inorganik.
Evet, ilgilenenlere duyurulur diyorsun yani.
ya bak orada
İlgilenenlere duyurulur. Ha?
ilgilenenlere duyuruyorum ama insanlar benim çamaşır suyu kullanmama çok tepki gösterdiler. Çok fazla kullandığımdan dolayı. Onları da anlıyorum. Beni benden daha çok düşündüler. Ürün yolladılar. Gerçekten onlara da çok teşekkür ediyorum. İnsanın seni gerçekten insanları sevmesi, düşünmesi çok önemli bir şey.
Evet.
Ben bu duygunun hani zaten farkındaydım ama hani tanımadığın insanlar tarafından görünce daha çok ne bileyim memnun oldum. Çok mutlu oldum biliyor musun Yasemin abla?
Evet. Evet, sloganımız neydi?
Neydi?
Temiz kadın.
İnsanlar sevmek için, eşyalar kullanmak için.
Eşyalar kullanmak içindir.
<laughs> Bir de temiz kadın çamaşır suyu kokar. <laughs>
Sus bir sürü geliyor.
Orada biraz şüpheli. Orada biraz şüpheliyiz.
Aynen bence de.
Ya o artık ekran karşısında o an verilmiş bir söz oldu.
Meryem canlı yayın aç.
Heyecanlı canım benim. Her şeyi takmayın ayol ya.
Meryem canlı yayın aç hadi.
Tamam.
Hadi kapıyorum, canlı yayına
Tamam.
Elif abla sen de gel.
geç. Hadi.
Tamam.
Hadi bak.
Bye.